Bir perde oldu dünya, ışığımız yandı gün ola. Tefler çalınır, oyunumuz başlar, yürümek isteyen hazır ola. Tefler çalınır, oyunumuz başlar, yürümek isteyen hazır ola.
Vay bana bir eğlence. Kara gözüm, iki gözüm. Ne var fıstıklı üzüm. Karagözüm aşağı gelsen de az sohbet etsek. Geldim Hacivat. Karagözüm Ramazan geldi Ramazan. Ne muhtarın oğlu Ramazan askerden mi geldi? Ne muhtarın oğlu Karagöz? On bir ayın sultanı Ramazan geldi. Hani nerede? Ben hiç sultan görmedim. Ah Karagözüm, hani teravihlere gideriz, oruç tutarız, zekat veririz. Bunların hepsini Ramazan ayında yaparız. He o Ramazan, tamam tamam şimdi anladım. Karagözüm, ben sana şöyle bir öneri sunmaya geldim. Bana ne ilerisi sunacaksın? Yahu Karagözüm, ileri değil, o zaman geri sun. Sen yanlış anladın. Öneri sunacağım, öneri. İkimize sevaplık birer iş buldum. Birer fiş mi buldun? Ne fişi canım? İş buldum, iş. E nedir bu iş? Davulculuk ve manicilik işi buldum. Yalnız bize bir davul lazım. Nereye Karagözüm? Bavul lazım demedin mi? Onu almaya gidiyorum. İlahi Karagözüm, bavul değil davul lazım. Sen merak etme, davul işi bende. Bana ne işi kaldı Hacı Cavcav? Sana işin en güzel tarafını verdim. Maninin sözlerini söyleme. Peki bu işin sonunda bir kazanç var mı Hacivat? Elbette var. Bir sürü sevap kazanacağız. Evet, başka? Ve sen paradan bahsediyorsun. Elbette bir para kazancımız var. Harika. Bak Karagözüm, para deyince sanki bir anlık düzeldin. Kim halay deyince mutlu olmaz ki?
Neyse Karagöz'üm, eğlenceyi sonra yasakla. Yine nereye Karagöz'üm, iki gözüm? Sen demedin mi eğlenceyi sonra yasakla? Evet dedim Karagöz'üm, ne olmuş? İşte ben de bozulmasın diye buzdolabına koymaya gidiyorum. Ah Karagöz'üm, vah Karagöz'üm. Nasıl böyle yanlış anlıyorsun anlamıyorum. Acaba doğrusunu söylesem de bir anlam çıkartabiliyor musun? Gel Karagöz'üm gel, sonra koyarsın buzdolabına. Geldim Hacivat. Ben şimdi davulu almaya gideceğim. Nereden alacaksın Hacı Cavcav davulu? Yanlış söyledin cümleyi Karagöz. Doğrusu davulu nereden alacaksın? Hacı Cavcav olacaktı. Ve davulu sevdiğim bir dosttan ödünç alacağım. Haydi dur sağlıcakla. Haydi sen de kal sağlıcakla. Bir saat içinde buluşuruz. Bir saat sonra. Geldim Karagöz'üm, geldim. Çok erken kaldın Hacivat. Nasıl yani? Nasılı mı var? Erken kaldın erken. He sen geç kaldın demek istiyorsun. Evet Hacı Cavcav. Sözleri hep yanlış anlıyorsun Hacı Cavcav. Ha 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 hay. Komik mi Hacı Cavcav? Doğrular bunlar. Ay, hiç gülesim yoktu doğrusu. Neyse Karagöz'üm, ben davulumu getirdim. Ben de sesimi getirdim. Haydi o zaman. Eski cami direk ister, Karagöz bol bol et ister. Eti Karagöz'e vermezseniz, senden sizden bahşiş ister. Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti bol bol yemek yemek, patlayacak gibi olunca bahşiş istemek. Bak geldi etli dolma, Karagöz'e bol bol versene. O zaman teraviye geç kalmaz. Bak Karagöz'üm, biraz daha mantıklı şeyler söyle lütfen. Ben dersiniz Karagöz, yanımdaki Hacı Cavcav. Haydi sonra görüşürüz çocuklar.